Hepinize merhaba arkadaşlar. Poymiranin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Poyraz. Evet, bugün arkadaşlar top açılımı yapacağız. Ve önce ben ilk şöyle ödüllerimi alayım. Bu arada top açılımı derken taktikle açacağım. Şöyle alalım. Tümünü ala tıklayalım da. Şimdi arkadaşlar e, kutu aç e, İnşallah güzel oyuncular çıkar. Açıyorum. Şöyle bir taktik var e, taktik varmış. Şöyle ikona basıp bir iki çıkacak mı acaba, öyle bir şey varmış. Ve üç oldu. Benim istediğim oyuncuya bir araya da Roberto Carlos ya da e, şey Puyol buradan buna tıklayıp buna tıklayıp buna yapıyormuşuz. Bir daha tıklayıp bir daha bir tane daha yapıp açacağız. Şimdi açıyoruz. Bakalım ikon verecek mi? Veriyor diyor. Oyunda sanırım kasma oldu arkadaşlar. Döndüğüne göre bir ışık verdi sanırım. Ve tıklıyorum. Ee, kötü verdi. Şimdi ben bunları G P yapacağım. Çünkü G P'm bitti arkadaşlar ve oyuncularım G P yetmeyecek. Arkadaşlar. Ama ikon falan çıkmadı. Yalanmış. Olsun, yine de şimdi bunları adamların şeyini harcayıp bakın serbest bırak diyeceğiz. dört milyon alıyoruz. Şimdi geldi yerine paramız. Biz yerine satalım arkadaşlar. Böyle videolar gelmesi için like atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.